Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videodan sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Umarım iyisinizdir. Bugün Esra Hocam'la birlikteyiz. Esra Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz iyisiniz.
Teşekkür ederiz hocam. Biz de iyiyiz. Hocam bugün sizlerle ideal anne babalık üzerinde konuşacağız. Ve ideal anne baba olma adına birlikte hareket etme, senkronize olma, eşler arasında neden önemlidir ve nasıl olmalıdır başlıklarına değineceğiz. Neden çok önemlidir birlikte hareket etmek ve nerelerde birlikte hareket etmemiz gerekir?
Şöyle diyelim, eşlerin senkronize olması için öncelikle belli bir süre birlikte vakit geçirmeleri gerekir. Bu belki evliliğin ilk yıllarında çok mümkün olmaya da bilir. Ama bunun ilk yıllarda olmaması sorun da arz etmez.
Evet.
Zamanla eşlerin birbirlerine verdikleri karşılıklı ilgi, sevgi, saygı sonucu bir noktada artık birbirlerine benzeşmeye başlarlar.
Evet.
Ve aralarındaki senkronizasyonu hissettikçe de o benzer ritmi tutturdukça da mutluluklarının ve huzurlarının daha çok arttığını fark ederler.
Evet.
Şöyle bir şey, aslında insan senkronize olmaya programlı yaratılmış diyebiliriz. Benim çok hoşuma giden bir deneysel çalışma var.
Hı hı.
Onu sizinle paylaşmak istiyorum.
Memnun oluruz hocam. Buyurun.
Ayna nöronları belki birçok izleyicimiz de duymuştur ama bu deneyin detaylarını duyup duymadıklarını bilmiyorum. Şöyle, araştırmacılar bir grup makak maymununun üzerinde motor faaliyetleri araştırmak için bir deneye başlarlar. Bu deneyde maymunlar elektrotlar bağlanarak ekrana yansıtılırlar. İstedikleri ölçümleri gün boyunca yaparlar. Sonra araştırmacılar öğle molası verdiklerinde elektrotları çekmeyi unuturlar ve sandviçlerini çıkarıp maymunların karşısında yemeye başlarlar.
Evet.
Sohbet muhabbet halindeyken. O sırada asistanlardan birinin dikkatini ekranda yansıyan maymunun beyin görseli çeker. Çünkü bu maymunun beyin görselinin içerisinde yemek yerken, sadece yemek yediğimiz zaman hareket etmesi gereken alan ışıldamaktadır.
Evet.
Bu da nasıl mümkün olur diye şaşırırlar. Sonra bir bakarlar elektrotları çekmemişler. Ve maymunlar hareketsiz bir şekilde sadece onları izlemekteler. Fakat beyin yemek yiyor.
Evet.
Dolayısıyla bu çok müthiş bir ses getirir.
Ve tekrardan farklı bir açıdan bakarak çalışmayı yürütürler. Detaylar çok önemli değil fakat sonra anlarlar ki insan beyninin prefrontal lob dediğimiz ön kısmında beynin diğer alanlarındaki nöronlardan farklı bir grup nöron kütlesi var. Ve bu nöronlar belli bir süre birisiyle vakit geçirdiği zaman direkt modellemeye başlıyor.
Hı hı. Evet.
Ve bu bilim dünyasında DNA'nın keşfinden daha büyük ya da DNA'nın keşfiyle eşdeğer bir çalışma olarak kayda girer. Bu mirror nöron dediğimiz ayna nöronlar özellikle de seviyorsanız, ilgi duyuyorsanız, karşınızdakiyle keyif alıyorsanız herhangi bir konu üzerinde müthiş derecede modelleme yapma kapasitesine sahip nöronlar.
Evet.
Bu da insanın senkronizasyon yeteneğini çok ciddi anlamda kolaylaştırıyor.
Evet.
Aslında insan bünyesi uyum sağlamaya daha müsait. Ve
Bu koku olayında da zannederim bir hani deneyde deneylenmiş bir şey. İşte birini izlerken dediğiniz gibi belki de daha çok ilgi duyduğumuz, değer verdiğimiz birisinin bir kokuyu çekiyor ve o kokudan eğer bir hoşnutsuzluk oluşuyorsa onu izleyen, dikkatle takip eden kişinin de o esnada hoşnutsuzluk duygusunun sahip olduğunu okumuştum bir makalede hocam.
evet. Yani şöyle, belki o kokuyla ilgili kısımdır ama daha çok görmeyle, görsel olarak model alıyor.
Hı.
Şöyle, buradan çocuklara geçiş yapmak istiyorum ben. Çünkü bu bilim dünyasınca yayınlanınca makalelerden sonra tabii sektör daha çok böyle, nasıl diyeyim, yani sektörün getirisi yüksek olan şeylerle, atıyorum Atari oyunları, bilgisayar oyunları, PlayStation'lar, çizgi filmler, animasyonlarda da çok ciddi anlamda kullanılmaya başlıyor.
Hı hı.
Hani biz hep deriz ya işte vurdulu kırdılı, şiddet içerikli oyunlardan çocukları uzak tutalım.
Evet. Hı hı.
Hani çocuğu olan hemen hemen bütün ebeveynlerin herhalde bu oyunlardan haberi vardır. Dolayısıyla ben şu şu oyunlar diye sıralamak istemiyorum burada. Sebebi şu, çocuk oyun oynarken mutludur.
Hı hı.
İlgi ve odak olarak oraya çok yoğunlaşmıştır. Ve ayna nöronlar vasıtasıyla da kendini şiddete daha eğilimli kılar.
Çok önemli bir nokta hocam. Çok çok önemli. Şimdi bunları bilim, yani biz hani genel manada zararlı olduğunu biliyoruz ama böyle bilimsel açıklamalarla bedensel de direkt tepki verdiğini bilmemiz, kontrol etmemizi noktasında ciddiyetimizi artırıyor ki bilinmesi de gerekiyor. Yani insanın kendini çok iyi tanıması gerekiyor.
Kendini ve muhatabını da çok iyi tanıması gerekiyor.
Evet.
Mesela bireyin kendini tanıdığı kadar eşini de tanımaya çalışması çok önemli her iki tarafında.
Tabii, evet, kesinlikle.
Aynı zamanda çocuğunu tanıması da çok önemli. Bir de çocuklarla muhatap olurken çocuğumuz hangi yaşta ve o yaşın getirdiği gereklilikler nedir? Bunları da çok iyi bilmemiz gerekiyor ki
Hı hı.
tatlıya göre şerbet verebilelim. Hani ne tadı kaçsın ne tadı baysın. Onu ayarlamak da çok önemli.
Hı hı.
Bu ayna nöronları kendi ailemiz içerisinde de inanaraktan faaliyete geçirebiliriz. Yani aslında çocukların önündeki en iyi model anne ve babası. İlk model de diyebiliriz.
Hı hı.
Dolayısıyla anne ve babanın o ellerindeki sıfır hamuru yoğurma şekilleri, içine kattıkları ve çıkardıkları şeyler de ciddi anlamda önem arz ediyor. Ben şöyle düşünüyorum, iyi bir ebeveyn olmanın tek bir yolu yok. Yani çünkü her çocuk kendine özel, her ailenin iç dinamikleri birbirinden farklı.
Evet, kesinlikle.
Bana göre
Her aile bir parmak izi gibi farklı yani hocam. Hepimizin parmak izi nasıl farklıysa aileleri de öyle, evet.
kesinlikle. Çünkü farklı stresörleri var, farklı imtihanları var, farklı yaşantı, çevre, akraba hepsi. Tüm faktörler birbirinden farklı. Dolayısıyla da yani iyi ebeveyn olmanın tek bir yolu olduğunu düşünmüyorum. Ya da şu ve bu anne baba çok iyi diyebileceğimizi de düşünmüyorum. Ve anne babaların hata yapma hakları da var.
Hı hı.
Yani hoş olmasa da onlar da insan ve hata da yapabilirler. Önemli olan yapılan hatayı toparlayabilmek. Ve bence ben bu şekilde düşünüyorum.
Hı hı.
Anne babayı iyi kılan çocuğunu kalpten sevmesi ve bu sevgiyi ona hissettirebilmesi. Yani onu sevgisinden mahrum bırakmadan, sevgisiyle tehdit etmeden ya da sevgisini satmadan onunla ilişki kurabilmesi.
Evet.
İşte odanı toplarsan, yemeğini yersen gibi sevgiyi bir şeylere bağlamadan doğal bir şekilde onun her haline rağmen verebilmek anne babayı daha iyi kılıyor diye düşünüyorum ben. Çocuk eğitiminde bilmiyorum ama çocuk eğitimine bir insan mühendisliği olarak bakmak gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani çünkü karşınızda sıfırdan bir sayfa var, size teslim ediliyor ve siz o sayfaya ne yazarsanız, özellikle 0-4 yaş, 0-6 yaş arasında karşınıza ergenlik ve sonrasında da altyapısından dolayı öyle bir çocukla muhatap olmak durumunda kalıyorsunuz. Karşınıza çıkan ürün o olmuş oluyor.
Hı hı.
Çocuklar anne ve babaya bakarak, görerek ve onların dediklerini deneyimleyerek öğrenirler. Dolayısıyla da çocuk için aslında sizin kurduğunuz cümleler, konuştuklarınız değil, daha çok yaptığınız hareketleriniz, Evet, görseliniz daha önemli.
Yaptıklarımız.
Çünkü çocuk sizin görüntünüzü baz alarak hareket eder. Birçok konuda çocuklarımızla paylaşım içerisinde olmalıyız muhakkak. Akşamları özel saatlerimiz olabilir, haftada bir gün sinema saatimiz olabilir. Birçok konuda onlarla birçok şeyi konuşabiliriz, görüşebiliriz, istişare edebiliriz, fikirlerini sorabiliriz. Fakat çocuklar duymasın dediğimiz kırmızı çizgilerimiz de olmalı muhakkak.
Evet.
Yani şu şekilde demokrat aile demek bütün her şeyi iyisiyle kötüsüyle çocukla detaylı bir şekilde paylaşmak anlamına gelmiyor. Muhakkak paylaştığımız şeyler olacak. Fakat her türlü detayı çocuğun görmesine, şahit olmasına gerek yok. Mesela nedir bu kırmızı çizgilerimiz? Hususen anne ve babanın kavga anlarına çocukların kesinlikle şahit olmamaları gerekiyor. Eğer anne ve baba çocuğun önünde tartışırsa bu çocuğun dünyasında özellikle de içinde bulunduğu yaş evresine göre küçükken daha çok etkilenir. Fakat yaşı kaç olursa olsun etkilenir. Bu konuda hassas olmak ve çocuğu kavgalara, çatışmalara çok maruz bırakmamak gerekiyor.
Evet.
Muhakkak eşinizle anlaşamadığınız...
Ama hocam,
Evet.
evet, ben de o konuya değinecektim. Hani her şey güllük gülistanlık göstermek de sıkıntı. Elbette farklılıklar ve bu farklılıkların getirdiği zorluklar veyahut da aynı noktayı paylaşmadığımız meselelerin getirdiği biraz tartışmaları bilmeleri, dediğiniz gibi yaşlarına göre şahit olmaları bir açıdan da faydalı zannederim.
Evet, fakat kendinize güveniyorsanız ve eşinizle gerçekten o kalitede bir senkronizasyona sahip olduğunuza inanıyorsanız riske girmeyin bence.
Evet. Aynen.
Anlaşamadığınız, uzlaşamadığınız noktalarda seninle aynı fikirde değilim diyebilirsiniz. Fakat benim kastettiğim şey seslerin yükseldiği, kaşların çatıldığı ve el kol hareketlerinin agresif bölge dediğimiz bu omuzlarımızın seviyesinde hareket etmeye başladığı çatışmalar.
Hı.
Çocukların çok algılayıp kaldırabildikleri şeyler değil. Çünkü siz bir adım öteye gidince eşinizle farklı bir sebepten dolayı barışabilirsiniz. Fakat o çocuğun zihninde o çatışma yer eder ve kendisiyle ilgili, evlilik hayatıyla ilgili ciddi sorunlara sebep olabilir. Fakat şu da çok önemli. Yani çocuklar kristalden yaratılmış ve çıt kırıldım varlıklar değiller. Yani birkaç kere bir şeye şahit olmayla da bir şey olmaz.
Hı hı.
Bunun devamlılığı, her şeyin sürekli ve devamlı olma hali zarar verir.
Öbür türlüsü çok, yani arada bir rastlanılan şeyler sonunda tatlıya bağlanıyor ve çocuğa da izah ediliyorsa ciddi bir sorun oluşturmayacaktır.
Peki hocam şu nasıl, çok bölmeyeceksem, mesela çok sabah kavga ediliyor, üslup da dengede şaşılıyor. Sonra akşam ya da ertesi gün hiçbir şey yokmuş gibi mükemmel, yani aşkım sevgilim dercesine o zıt bir kutup yaşanıyor. Sonra aradan geçiyor işte 2-3 gün sonra tekrar belki işte bir hafta neyse bu aralıklar farklı. Bunun nasıl bir yansıması olur çocuklara karşı böyle dengelerin altta ve üstte <laughs> gelgitler yaşadığı durumlarda?
Yani böyle bir aile ortamında çocuk tedirgin olur. Kendini tehlikede hisseder büyük ihtimal. Çünkü ne zaman çatışacaklar, ne zaman barışacaklar, bu kaygıyı arttırır.
Evet.
Bazı çocuklarda bir sorunumuz yok ama işte tırnak yemeye başladı, gece tuvaletlerimizde sorun oluştu, kabus görüyor gibi söylemler olabiliyor bazı ailelerde.
Kesinlikle.
Göz ardı edilen şey. Onlar hayatın normal devam ettiğini, seyrettiğini düşünüyorlar ama çocuğun gözünden öyle görünmeyebilir. Siz çocuğun önünde çatışır, çocuğun olmadığı yerde barışırsanız çocuk bunu anlamlandıramaz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Eğer çocuğun önünde çatıştıysanız mümkünse orada tatlıya bağlamalısınız. Çocuk olayı tam görmeli. Resmin tamamına vakıf olmalı.
Evet.
Yoksa boşlukları kendi zihninde doldurmaya çalışır.
Evet.
Ve annem babamdan ayrılır mı? Bunun sonu nereye gider? Yani çok çeşitli kaygılara, korkulara sebep olabilir. Ama dediğim gibi bu süreklilik halinde genelde ciddi sorunlara sebep olur. Öyle bir iki kereden falan tabii kavganın boyutuna göre değişir. Mümkünse en güzeli çocuğun önünde kavga etmemek, ses yükseltmemek. Aynı şekilde anne babanın birbiriyle alaya varacak şekilde muhatap olması da ciddi sorun. Yani evet siz akransınız eşinizle güzel, fakat çocuğun gözünde biriniz anne biriniz babasınız. Dolayısıyla da çocukların bulunduğu ortamlarda birbirinize hususi zamanlarınızda takıldığınız gibi takılmamak daha güzel olacaktır. Çünkü belli bir yeriniz, bir otoriteniz var. Muhakkak şakalaşırsınız, latife yaparsınız fakat alaya alma türü şeyler, çünkü çocuk dengeyi koruyamayabilir. Bir gün sonra arkadaş çevrenizin içerisinde babasının size kurduğu cümleye benzer bir cümle kurar. Bu sefer bu sizin kaldıramayacağınız bir şey olabilir.
Hı hı.
Terslersiniz, üzülürsünüz. Bu sefer çocuk bunu algılayamaz. Yani babam yaptı bir şey olmadı, şimdi ne oldu şeklinde benzer sorunlara sebep olabilir.
O zaman edep kültürünü, adabı hocam tartışmada da <laughs> iyi öğrenip iyi uygulamak lazım.
Ya da
Yani tartışmanın da kavganın da bir adabı, bir üslubu var. Yani adab deyince çok bazen yaşantıda çok küçük bir alana oturtuyoruz. Yani oturma adabı, kalkma adabı ama evet tartışma isim itibariyle biraz negatif de gözükse ki tartışılacak noktalar var. Oraya da çok iyi oturtturmamız lazım ölçüleri, adab ölçüsünü.
Ve çocukta ne görmek istiyorsanız o şekilde hareket etmelisiniz. Çünkü sizi model alacak, sizi baz alacak. Şöyle söyleyeyim, eğer hareketinizle söylemleriniz aynı doğrultuda gitmiyorsa çocuk orada ikilemde kalır.
Hı hı.
Çelişkiler içerisinde bir çocuk görürsünüz daha sonrasında. Çünkü çocuklar samimiyeti, sevgiyi çok ciddi anlamda süzerler. Çocukların mikro ifade okuma yetenekleri çok yüksektir. Bize nazaran daha iyi tespit ederler. Şu kadar söyleyeyim, hostes gülüşü dediğimiz bir gülümseme vardır. Bu hostes gülüşünde yapmacık bir gülümseme, genelde yetişkinler birbirleriyle ilişki kurarken kullanırlar. Samimiyet yoktur. O an ortamı kurtarmak için bir tebessüm vardır suratta ve çocuklar bu tip insanlardan hoşlanmazlar. Biz buna hostes gülüşü deriz. Çünkü bu göz kenarlarında orbicularis oculi dediğimiz çizgiler var. Gerçek samimi gülüşte bu çizgilerin kırışması gerekir ve çocuk bunu takip eder. Yani çocuklar herhangi bir eğitim almadıkları halde mikro ifadeleri içgüdüsel olarak çok güzel bir şekilde okurlar ve kimin samimi olup olmadığını hissederler. Mesela çocuğa kaşınızı çatarak aferin dediğinizde ben hiç mutlu olan, tebessüm eden çocuk görmedim. Söylem aferin, siz tebrik ediyorsunuz. Fakat kaşlarınızın ifade ettiği şey sana şu an çok kızgınım, ne yaptın sen olduğu için çocuk mutsuz olur gibi. Dolayısıyla çocuklara görsel anlamda verdiğimiz mesajlar sözel mesajlarımızdan daha etkili olacaktır.
Evet.
Bir de anne ve babanın birbirlerine buyurgan tavırlardan da çocukların önünde uzak durmaları daha güzel olur. Yani emrederek konuşma, versene, koysana, getir, götür şeklinde hitap etme çocukları etkiler. Çünkü bir süre sonra o da size o şekilde davranır. Bu sefer uyarmanız gerekir. Hoşnut olmazsınız. O da hoş olmaz. Dolayısıyla dönüp dolaştığımız nokta hep nasıl bir çocuk bekliyorsak, nasıl bir çocuk istiyorsak aslında anne ve baba olarak, ebeveyn olarak öncelikle biz o şekilde olmalıyız ki bizim model alan o şekilde şekillensinler.
Evet.
Bir nokta daha dikkatimi çekiyor. Beylerde çok rastlamıyorum, yapmıyorlar ama bir çatışma oldu. Sonrasında daha çok hanımlar anneleriyle, kardeşleriyle ya da arkadaş çevreleriyle yanlarında çocukları olmadığını dikkat etmeden o kavgayla ilgili eşlerine yüklenebiliyorlar, anlatabiliyorlar. Şimdi çocuğun dünyasında bu da kabus gibi bir şey. Çünkü o anda arkasından kullandığı
Evet.
Dolayısıyla da bu da çocuğun huzursuz olması için çok ciddi bir sebep. Bu noktalarda biraz daha hassas olursak, bu kısımları çocuklara duyurmazsak, çocuklarımızın ruh sağlığı için de daha iyi olacağını düşünüyorum.
Evet.
Çocuk yetiştirmek bir sanat.
Evet.
Yani resmen insan mühendisliği ve ciddi anlamda emek ve sabır istiyor.
Kesinlikle.
Anne baba çocuk arasındaki ilişkinin dinamikleri çok farklı ve toplumdan da etkileniyor.
Evet.
İçinde bulunduğumuz toplum da çok etkiliyor. Yani Afrika'da büyüyen bir çocukla şu an Fransa'da ya da Avrupa'nın herhangi bir yerinde büyüyen bir çocuk muhakkak farklı şeylerden etkilendiği için içinde bulunduğumuz toplumu da yok saymadan ona da uyumlu bir şekilde çocuklarımızla elimizden geldiğince sevgimizi hissettirerek daha güzel ilişkiler kurmaya gayret edersek güzel sonuçlar alacağız diye düşünüyorum.
Evet. Hocam çok önemli bir noktaya değindiniz. Şimdi farklı ülkelerde yetişseler veyahut da işte bugün Fransa'da büyüyen bir çocuk yarın gidecek Amerika'da yaşayacak belki. İşte Afrika'da büyüyen çocuk gidecek Türkiye'de yaşayacak. Yani hele de küreselleşmenin, globallaşmanın olduğu bir zamanda işte şimdiye kadar vurguladığınız noktaları, yani insani ilişkilerde başta eşler veyahut da çocuklarımızla ilişkilerde genel bize önümüze konmuş üslup, değerleri birey olarak ailede biz yaşar ve çocuklarımıza da iyi yansıtırsak zaten insanlık dili aynı noktada. Yani sevgi, saygı, güzel konuşma, değer verme çok sıralayabiliriz. Yani ırk da farklı olsa, dil de farklı olsa, meslek de farklı olsa gönül aynı noktalarda buluşuyor.
Evet.
İnsanlar aynı şeylere aç, aynı şeylerle ortak noktalarda buluşabiliyoruz. Bu çok önemli ve bunu da dediğiniz gibi ailede çok iyi aldığı zaman, dış dünyaya açıldığı zaman da ilişkilerinde en az sıkıntılar yaşayacaktır.
Çok haklısınız çünkü etik ve insani değerler ortaktır. Dolayısıyla da bunlar tam sunulduğunda güzel bir ürün, evlat ortaya çıkacaktır. Bir de çocuklar yaratılışları gereği zaten birçok şey içlerinde var.
Hocam,
Yani aslında çocuğa çok müdahale etmeyi ben doğru bulmuyorum. Biz ekstradan bir şeyleri yolundan çıkarmazsak su akıp yolunu buluyor. O çocuk kendi kişiliğini buluyor.
kesinlikle.
Yeter ki biz dışarıdan çocuğun üzerinde ekstra bir stresör, ekstra bir olumsuz faktör oluşturmayalım.
Evet.
Çok aşırı korumacılıktan da uzak duralım. Çünkü dediğiniz gibi bugün Fransa'da olur, yarın Afrika'ya gelmesi gerekebilir ki şartlar hiç birbirine benzemiyor. Dolayısıyla aşırı korumacı, aşırı bir şekilde Reel hayattan uzak yetiştirilen çocuklar da çok ciddi anlamda sıkıntı. Yani mesela çocuğun uyku düzeni evet dikkat edilmesi gereken bir şey ama çok aşırı derecede saati saatine ve illa yatağında ve illa yastığında uyuması. Yani bu kadar da hassas davranılmamalı diye düşünüyorum.
Evet.
Bu gibi konular da belki çocuğun ileride yaşayacağı değişikliklerdeki adaptasyon sürecini zorlayabilir. Ama son olarak şu şekilde toparlayabiliriz. İyi bir anne baba olmak için bir okula gitmek, bir eğitim almak, evet muhakkak bunları dinlemek, bazı eğitimlerden geçmek önemli ama korkacak, kaygılanacak bir şey yok. Çünkü bunlar içgüdüsel, insanın içine verilmiş olan duygular ve sizi bir şekilde yönlendiriyorlar. Çocuğu sevmek, sevdiğini ifade edebilmek ve ona karşı dürüst olmak.
Hı hı.
Yani söylemimle görselimin arasındaki benzerlik çok önemli diye düşünüyorum.
Evet.
Bu noktalara dikkat edilirse,
Esra Hocam, senkronize ve birlikte hareket dediğimizde şu şey de madde de çok aklıma geliyor benim. Bir karar vereceğiz. Nasıl ifade edelim? Mesela işte tatile gideceğiz. Birlikte ortak karar almada da uyumlu olma ve bu uyumlu olmanın çocuğa yansıması. Mesela işte bayan diyor ki deniz kenarına gidelim. Bey de diyor ki dağlara çıkalım. Ve bu noktada bir farklılık var. Veyahut da çocuk hakkında bir karar alınacak. Bunun dediğiniz gibi tartışma, konuşmanın bir adabı var. Bir de son noktayı koyma adına nelere dikkat etmeliyiz? Neticede iki tarafı da gidilemez zaten.
yani şu şekilde tatil örneği üzerinden gidelim. Bunu izleyicilerimiz bilebilirler.
Evet.
Bu noktada bunu oylamaya sunabilirler. Öncelikle çoğunluğun istediğine gitmek aklen daha mantıklı olur. Çocukların da fikri alınır. Hep beraber çoğunluk nereye istiyorsa oraya gidilir. Herkes farklı bir şey istiyorsa kura çekilebilir. Yani burada temel nokta uzlaşmaya eğilimli olmak. Pürüz çıkartmaya niyetli değil.
Evet.
Biz bir yolunu buluruz ve anlaşabiliriz, uzlaşabiliriz demek çok önemli. Çocuklara da bir şey söyleyeceğiniz zaman mümkünse dikte etmekten uzak durmak daha güzel olur. Mesela evet çocuklar hazırlanın, şuraya tatile gidiyoruz. Birçok çocuk bunu sorun etmez. Önemli olan ailesinin yanında olmasıdır. Fakat tabii ergenlik ve sonrasında belki daha bir bireyselleştikleri için söz hakkı isteyebilirler. Mümkünse seçenek sunmak en güzel olur. Onlara tercih hakkı vermek, saygı duyduğunuzu, değerli olduklarınızı hissettirir. Bu da huzurunuzu arttırır. İyi bir anne baba olmanın bir formülü yok. Şunu şunu uygulayın artık iyi bir anne babasınız diyemeyiz. Bugüne kadar hiç denememiş.
Tabii ki, kesinlikle.
Bir yolculuk hocam.
Fakat şu
Anne babalık bir yolculuk yani. Sonuna kadar, son nefese kadar bir yolculuk.
ve eğitime hiç ara vermediğiniz, her gün farklı bir şey keşfedip öğrendiğiniz, her çocukta bilgilerinizin yenilendiği uzun bir yolculuk, emek ve sabırla çıkılması gereken.
Evet.
Bu noktada mümkünse çocuğu sevdiğinizi ona hissettirmeniz çok önemli.
Hı hı.
Eğer siz anne ya da baba olarak sevginizi sonuna kadar çocuğa hissettiriyorsanız, şımartmayı, her dediğini kabul ettirmeyi söylemiyorum ki bu aile yaklaşım modellerini de bir ara belki başka bir programda işleyebiliriz. Seçmiş olduğunuz aile yaklaşım modeli de huzurunuz için çok önemli. Çocuğu sevdiğinizi ona hissettirdiğiniz sürece bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum.
Evet.
Bazen çocuklar duymasın dediğimiz kırmızı çizgilerimiz var. Oralara dikkat edersek de daha huzurlu bir çocuk yetiştirmiş olursunuz.
Yani halk dilinde konuşulan her şey yerinde ve zamanında güzeldir. Meselesi önemli.
Evet.
Hocam biz bizi yaratan Rabbimizin bize koyduğu rehber doğrultusunda bu ölçülerin hepsi ve örneklerle çok güzel şekilde orada var. Yani insanın hani kendini tanıması dediğim mesele o. Yani ben nasıl bir varlığım, ne kadar değerliyim ve bu değerlerimin dışa yansıması bana ve etrafıma faydalı olması adına bana düşen nedir? Yani bu soruları sorduğu zaman az hatalarla, az düşüşlerle tamamlayabiliyoruz bütün yolculuklarımızı. Esra Hocam çok teşekkür ederiz. Bu biyolojimiz adına da çok güzel biyolojik mevzuları da tanımış, öğrenmiş olduk bu vesileyle, sizin vesilenizle.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun, ağzınıza sağlık. Evet sevgili dostlar, bir videomuzun sonuna daha geldik. Çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğimiz için. Bir başka videoda görüşmek üzere ve eğer videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp yorumlarınızı eksik etmeyin. Hoşça kalın.